Arkadaşlar merhaba. Bugün uzun zamandır yapmadığımız sihirli değnek ile desteler bulup büyük mücadeleye gireceğiz. Bunu da buradaki düello destelerinden yapacağız. Alttaki buton ile bir deste oluşturalım. Bakalım şansımıza golem destesi geldi. Fena bir desteğe benzemiyor. Hemen bunu deneyelim. 1'e 2 gidiyoruz zaten. Daha ne kadar kötü olabilir? Evet, rakibi de bulduk. Normalde bugün video çekmeyecektim. Yani hem CRL turnuvası var. Hem gece 2,5 saatlik bir yayın yapmıştık. Ondan dolayı yorgundum birazcık ama bu sihirli değnek ile yapılan desteleri özlemişim. Yapmayalı bayağı olmuştu sanırım. Şöyle kenardan bir fıçı atalım. Rakip klasik bir tazı destesi. Tamam, tek bir üstte oklar diyebiliyorum. Onu da kullandı. Şöyle terse doğru çekelim onları. Bu arada yaptığımız yayınlardan haberdar olmak isterseniz açıklama kısmındaki Twitch'ten takip edebilirsiniz. Üstüne Instagram'a da gelebilirsiniz. Oradan da duyuruyorum. Yine bu gece de sahura doğru yayın yapmayı düşünüyorum. Bir aksilik olmazsa. Çok iksir harcadı. Mezar taşını elinden çıkarttı. O yüzden golem attım. Henüz büyük mücadelenin başındayız. O yüzden maçlar biraz kolay olabilir. Ama bunu da hak ettik ya. Çünkü dün sürekli bir maç ile top 1'i kaçırmıştık. Bugün de tekrardan o kupa modunu oynamak istemedim. Çok uzun sürüyor hem. Bu seferlik böyle olsun. Tek yenilgi hakkım kaldı. Belki bu mücadeleyi fulleriz. Mega Şövalye ile bitirmeyi düşünüyorum. Eski destem ile. Tamam, paket falan da atmayacağım. Şu an gereksiz. Tazı atacaktır muhtemelen. Şöyle bir atağa çıkalım. Depremi mezar taşına saklayacağım. Tamam, bakalım. Cehennem ejderi olsaydı bizi daha da zorlayabilirdi bence. Ama rakibin makineyi kullanmayı öğrenmesi lazım. Şöyle bir deprem atacağım oraya. Alev topunu goleme niye attın? Bak soldan güçlü madenci gidiyor.
İki tarafı da aldık. Rakip birazcık panikledi diye düşündüm. Çok bariz hatalar yaptı. İyi oyundu. Hemen bir sonraki destemizi yapalım. Diğer deste yerinden yapıyorum ki kartlar aynı olmasın. Normal bir köstebek destesi geldi sanki. Deneyelim. Bu arada mücadele ne kadar güzelmiş. Direkt basıyorsun, rakip geliyor. Dün yayında oynarken neredeyse 5 dakikada bir rakibi aldık. Sürekli bekleye bekleye oynamıştık. Tamam, sola atalım varili. Demek ki klasik bir log bait değil. Daha farklı. Şurada 2 saat sonra CRL var. Herkes pratik yapıyor. Ben daha videomu çekiyorum. Umarım birazcık şanslı oluruz da eşleşmeler konusunda. Bu ay belki finallere gidebiliriz. Aylık finallere. Belli olmaz. Tamam, şimdi bir atak deneyelim. Prensi çıktı. Elinde bir tek çete kalmış olabilir. Tamam, serseri de olur. Ama soldakine vursaydım bari. Tamam, bir nerf aldın da bu kadar da değil. Gerçi iyi iyi. Vurmasa da olur. Eski haliyle kıyaslarsak eskiden canavar bir karttı. Şimdi daha insancıl bir versiyonda. Şöyle mezar taşı atalım. En azından şu anda rakip tarafından üstüme geldiğinde çok da panikletmiyor insanı. Yani tutabiliyorsunuz. Sol tarafa bir varil gider. Tamam, sağ tarafı da güzel tuttuk. Şimdi bir atak deneyebilirim. Yetenek. Hadi basalım ya. Oradan çünkü savunmasın. Tamam, şöyle bir cellat göndereceğim. Ortadan prenses atmasın diye. Köprüden daha doğrusu. Atağa da çıkamayız. Birazcık savunmam lazım. Şöyle minyon sürüsünü bırakalım. Güzel. Altın şövalye yeterli olur bence. Sol taraf hemen bir varil. Dart'a gitseydi iyi olurdu ama. Tüh. Tamam, barbarları atalım. Bir de mezar taşı. O Dart Goblin ne güzel öldü öyle.
Tamam, şöyle tekrar bir minyon sürüsü. Prenses için bekliyorum. Geç kaldık. Atak deneyelim. Tamam, o kuleye de gitti. Tek eksik şu destede kasırga var ya. Hele barbar yerine bir kasırga olsaydı veya varil yerine. Ama böyle hem barbar hem de sürülü bir deste oynamak eskileri de hatırlattı yani. Şöyle altı şövalyeyi de göndereceğim. Prens ölsün. Tamam, şimdi bir yetenek. Git kuleye. Harikasın. Cellat vur, bir tane daha kazandık. Güzel bir maçtı. Hemen son iki destemize geçelim. Pekka Madenci Fıçı. Aslında güzel bir deste. 3 büyülü. Deneyelim. Evet, rakibimizi bulduk. Mastek 13. Bakalım seni yenebilecek miyiz? Şöyle bir madenciyle savunalım onu. Ya köprüden spamlıyorsun da acaba tam diyecektim Pekka falan mı da okçuyla madenci attı. Şöyle bir tomruk atacağım. Zaten elimde çarpmam var eğer sürü kartı atarsa. Bomba kulesini çok yanlış attı. İksir de kalmadı muhtemelen. Aldık mı kuleyi? Aslında bomba kulesi son vuruşu yaptığında Pekka kuledeydi zaten. O vuruşu attıktan sonra niye durdu acaba? İlginç. Tamam, neyse, bizi ilgilendirmez. Kuleyi aldık. Şöyle bir defans yapalım. Rakibin defansı birazcık sıkıntılı. Atakta da zaten bizi geçemiyor. Tamam, şöyle hemen bir Pekka atacağım bir de ortadan. Okçulara bir tomruk. Pekka'yı kim tutacak oradan? Bir tane daha vur. Harikasın. Tamam, bu maçı alırız ya. Saldı zaten. Destesi güzele benziyor ama iyi oynamadı. Çünkü tomruğu var, okçuları var, bir de bomba kulesi. Güzel oynasa rahat savunabilirdi. Şöyle bir hemen 3 taca doğru gidelim. Bu maç birazcık hızlı bitti. Normalde 3 maç yapıp bırakacaktım ama bunu hızlı kazandığımız için 4. maça da geçeceğiz.
Evet, son destemiz Mega Şövalye ama çok garip bir deste. Buz golemi olmasaydı keşke. Deneyelim. Evet, rakibi de bulduk. Pavu. Çok fazla alan hasarı veren kart var. Atıcı, Mega Şövalye, Valkür. Eğer rakibe böyle sağlam meta bir destesi aldıysa rakibimiz birazcık sıkıntı yaşayabiliriz. Ki güçlü madenci de bu arada bütün yer kartlarımı kesebilir. Sıkıntı biraz. Onu terse doğru çekelim. Gerçi ne gerek var? Zaten ölecekti orada ama. Neyse. Şu an sağlam bir atak diyebilirim. Onu yetenek basarsa diye bekleteceğim atıcıyı. Evet, bastı. Ve de kuleye gitti. Harika. Tamam, şöyle bir makine atabilirim aslında şu anda. Hafiften bir zorlasak rakibi fena olmaz. Zaten zehri var muhtemelen. Geçen sezonun en popüler destesi. Şu an çok şükür hem madenci hem de okçular nerf aldığı için çoğu kişi oynamayı bıraktı. Meta değişiyor yani. Tamam, şöyle bir kafes dikelim. Bizim bunu yenmemiz için bütün kartları biriktirip üstüne bir de güçlü madenci ve bomba kulesine yıldırım denk getirmemiz lazım. Ki kulesine gidebilelim. Yani kötü bir oyuncuya benzemiyor. Hata yapacağını da zannetmiyorum. Bu yüzden tek şansımız bu gibi. Şöyle bir Mega Şövalye atalım, oradan zıplasın. Mesela burada yetenek bassaydı hata yapıp. Ama basmadı. Oradan bomba kulesini alabiliriz belki. Valkür'de attım da niye bilmiyorum. Şöyle bir kartopu. Tüh, vuramadık. Tamam, güzel denemeydi. Şöyle bir atıcı. Güzel defans yaptık. Zehrini kullandığı için şöyle makineyle darlayabilirim aslında. Belki birkaç hasar çıkartırız. Çok güzel, makine kuleye vuruyor. Kartopu. Ya gidene kadar öldü zaten. Rakip bayağı zorluyor da. Tamam, şöyle bir atıcı.
Aa, tersten de geliyor. Kanka önce bir sağ tarafı al da. Ki aslında birazcık mantıklı. Kartlarımı toparlamamı istemediği için yapmış olabilir. Şöyle Mega Şövalye. Şu an güçlü madenci gelebilir. Geldi. Yıldırım atacağım. Yoksa ölecek Mega Şövalye. Şöyle makine. Madenciyi bırakacağım. Ya şu defansif zehir kadar kötü bir kart var mı? Zaten yavaşlatıyor. Yine savundu. Son birkaç şansımız var galiba. Hadi bakalım. Güzel bir yıldırım. Beni kurtaracak olan tek şey. Şu an mesela kuleye vurmayalım. Şöyle bir madenciye. Zehrini kuleye attı. Hadi makine. Şaşırt beni. Kuleye vuruyor. Okçular ellemeyin onu. Bak elliyorlar. Atla kuleye. Kazandık. İşte bu. Bak bir de gülüyor. Kendi hatandan kaybettin. Anti olduğun halde. Her neyse. 5 galibiyete de ulaştık. Belki bunu bir sonraki videoda fullleyebiliriz. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Hoşunuza gittiyse like atıp abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.